Kankalar sıkıcı aşamayı atlattık hele şükür. Şimdi toplamda bakalım ne kadar cebimize var. Bunların zaten bir gün içinde satılacağını düşünüyorum. Satılmazsa da diğer video kadar zaten satılacaklar. Şimdi 100 burası, 1.5, 1.800, 3.800. Yani totalde cebimiz 3M 800K olacak her şey satıldığı zaman. Şimdi oradan gelecek para olduğu için artık rahatça Mist'e girebilirim. Avalon'da gördünüz zaten çok fazla grup geziyor. Hani Avalon'a çıkmayacağım artık. Open World'de de zaten peşimize takılıyor herkes. Yani şu an benim için en rahatı Mist olacak gibi. Bir de şey yapmayı düşünüyorum. Böyle mavi sandık dönmece olur gruplarla. Onun dışında statik matatik. Yani bu hesapta ne yaparsam videosunu çekeceğim. Haberiniz olsun. Şu anki olayımız Mist. Yani tek başımayken Mist falan oynarım. Onun dışında grup contentleri de yaparım diye düşünüyorum. Buradaki amacımız zaten hızlıca kasılmak. Şimdi hatta şöyle bir ne kadar oynadığımı da göstereceğim sizlere. Şu anda bak 3.8M kastık, tamam mı? Bakalım sıfır hesapta kaç dakikada kasmışız? 3.8 M. Toplamda 2 saat 12 dakikada kasmışız. Bunun 35 dakikası falan zaten tutorial artı mavi dungeon'ı dönmek oluyor. Bir de gezmeleri falan da düşün. Yani toplamda 1,5 saatte falan 3.8M kastık diyebiliriz. Şimdi Flame Walker oynamayı düşünüyorum bu arada. 4-3 set çekeriz. Takılırız. Hatta 5-3 bile çekebilirim. Ama 5-3'ü giyemem, o yüzden 4-3 kalsın. Dur ama seti düşünmeliyim. Seti nasıl yapsak? Beyler full defansif build oynayacağım. Yani ölmek istemiyorum. O yüzden şöyle göstereyim, zaten anlayacaksınız. Zırhımızı Cultist Robe alacağım. Kafalığımı Guardian Helmet alacağım. Ayakkabımı ise Royal Boots alacağım. Gayet güzel. Cape olarak normalde Smuggler alırım biliyorsunuz. Ama ben hayatta kalmaya çalışacağım. Hani elimdeki tek set o olduğu için Undead Cape alacağım. Ne kadar hayatta kalırsam o kadar iyi benim için. Yani el olarak da Aegis alacağım. 4-3. Şu şekilde Masterpiece falan var mı? Yok. Boş ver. Binek olaraksa şu anlık Stag'e binsem yeterli benim için. Cebimizde zaten birazcık para kalacak her türlü.
Yemek olarak da ava omlet alacağım. Şöyle iki tane alayım. Bu bize hem cooldown hem de defans sağlıyor. Bir de şöyle 3 tane çorba alacağım. Pot olarak. Heal. 4 tane heal alalım. Eğer ki dişimize uygun birini bulursak savaşırız. Ama genel olarak üstümde invis tutacağım. Görünmezlik iksiri. Ondan da 4 tane alalım. Kankalar hem T2'sini hem T3'ünü alacağım şimdi her itemin. Örneğin roblar için Scholar Robe lazım. Bunun için T2'sini ve T3'ünü alacağım. Bunu her şey için yapacağım. Bak T3 açıksa T2'ye gerek yok. T2 atabiliriz. Kankalar her şeyi kullandım ve tüm itemlerimi de giyebiliyorum artık. Toplamda 1091 IP alıyorum. Setimin miktarı ise 1.373K. Yani güzel bir bütçe aslında. Ölmezsek ben bunu ileri doğru götürebileceğimi düşünüyorum. Tamam beyler, Mist'i bulduk. Hemen girelim içerisine. Bir yandan Brezilya'nı da açmam gerekiyor hızlıca. Çünkü Brezilya'da alım satımlarımı orada yapacağım biliyorsunuz. Bir de Black Market falan item taşıyacağım zaman Brezilya'dan alacağım. Daha fazla kaynak olduğu için. Haydi bakalım. İlk mistimiz umarım kötü geçmez. Direkt olarak boncuk var map'te ama boncuğa gitmeyelim. Biraz riskli olur benim için. Tamamdır. Bu arada yine mikrofonumu kapatacağım. Üstüne seslendirme yapacağım. Çünkü şimdi sıfır space ya. Çok kişiye saldırmayacağım zaten. Yani mikrofon açık olunca da boş boş sürekli konuşuyorum. Sizlere birazcık aktivite izletmek isterim. O yüzden şu anda mikrofonumu kapatacağım. Space biraz daha yükseldiği zaman hani anlık olarak konuşarak oynamaya başlarım büyük ihtimal. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Haydi adios.
Ben bilerek kurt aldım. Kaçacak olursak kaçarız diye. <laughs>
Kra T4 atımla kaçarım umarım.
Ben aldım hele bir tane kutsal asa.
Buradan zaten tek map varmış. Buyosukselum.
Burada 6 kişi de zonlamış ya.
Oraya da
Evet.
Yok mu böyle 6 vs 3 yapmamız bu ayarlarda?
Bir anda ben Blaze'le herkesi yok mu ettim?
Blood Moon çekse sen Blaze atsan adamlar o 4 saniye aralıkta da bir dursa orada bir AFK oyunları lag falan girse kazanırız burada.
Blood Moon skill çekmede değil.
Aa, ben gelemedim. 3 dakika bekleyeceğim.
3 dakika mı?
Hala dönüyorlar da. Bu ne lan 4-2 bunlar da.
Bu ne lan? Blaze var adamlarda. Dangalak.
Var mı fightlamamız?
Ben fightladım bu arada.
Bu arada var ya yok öyle.
Ben fightladım bu arada ama bizim çocuk gelmesi lazım.
Fightlarız.
Dur.
Bir dakikamız var daha, benim bir dakikam var.
Tamam. Şöyle bir yanına bakalım.
Ne zamana geliyorsun? Biz fightlarız lan o gelene kadar.
Emin misin?
Hemen bakıyorum kaç dakikam
İndim.
Eminim.
kaldığını.
Ölmeyiz lan bunlara.
Ben sana güveniyorum. Ben 2 saniye sürmedi inmem.
4 saniyem var, geliyorum.
İndiler.
Koş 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 koş.
Savaşıyoruz biz.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben F atacağım. Aralarına gireceğim.
Oha.
Manyağız oğlum bak öyle düşün.
Abi gene biriz onları.
Baba King'in gördün mü? Oğlum ölmeyek lan bizimki gene göre.
Ölmez mi ölmem sen rahat ol.
20 saniye.
Fark ettim çarı. Çabuk gel kanka, ölüyoruz biz.
Maskesi alsam lan.
Ölmeyin.
Bu Battle Axe'i çıkarttım mı bir anda?
Yaklaşsana. Healer'a healer'a healer'a.
Rahatta kalsa.
5, 4, 3, 2, 1.
Girdim aralarına.
Resist bastım.
Geldim.
Çok iyi.
Oğlum biraz yürüsek mi? Biz bayılacağız orada. İzle burayı, izle burayı.
Çok iyi ya.
Gir karambole. Adem neredesin Adem?
Geliyorum.
Adem karambole girdik. Vuran vurana.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Şurada ben mana basayım birazcık.
Açtım F'i. Açtım F'i girdim aralarına kullanırken.
Oğlum skillim yok oğlum, skillim yok. <laughs> Manyak.
Kalabalıksa W1'i alıyorum.
Kalabalık. Ama çapulcu yani. Biz Aga ile savaşıyoruz.
Bu çocuğu falan ya sen ne
Bir anda in, bir anda in gel. İnerek gel.
Ne yapıyorsunuz?
Savaşıyoruz kanka. Bir saniye.
Nerede lan?
Avalon'dayız ya. Kapıları kapattım, geçemiyorlar.
Ya niye bizim aldım F'imi girdim aralarına. Healer'ken hasar çıkarttım.
Kanka ben sana ekran açayım mı hemen?
Aç hemen izleyeyim. Adem sen neredesin lan?
Açan adamlar kaçtı açana kadar sen.
Oğlum ben mi kaçırttım? Adem kaçırttı. Adem yapma ya. <laughs>
Adem abi yani şuradan kaçan 5 kişi varken niye bir tane healer'ı bulaştı?
Vur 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 vur.
Bana onu söyleyebilir misin Adem abi?
Neyse olsun olsun. Bir şey olmaz.
Vur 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 vur.
Ya healer'a şey yaptım direkt.
Adem Adem bir şey yap.
<laughs> Adem abi bir şey. Oğlum abi.
Adem'i parçalıyorlar orada.
Oğlum şuradan birini yakala ya. Hamsi niyetine.
Hız lazım. Arkada biri kalkıyor, onu düşürsenize.
Ay indi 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 indi. Gel gel gel. Öldü.
Aa, o da düştü.
Ha mob'tan yedi. Aa gerizekalı.
Tamam. Ben bunu aldım.
<laughs>
Oğlum bir de mob'tan yedi.
Şu healer'ı da düşürüyorum.
Abi şunları düşünsenize.
İlk healer'ı çökertin healer'ı.
Kanka ben bunları bir anda tutarım bak.
Helal lan. Aslansınız. Lootla o healer'ı.
Hah adamla.
Ben bunları bir de yakalayayım mı?
Yakala bakayım.
Kapıyı kapattım, geçemez buradan. Ah be oğlum.
Ah!
Adamların hasarı çok iyiydi ya. Böyle 10 kişi.
Tamam gel dönelim bari gel. <laughs>
Boss
Kafayla.
Bizler.
Açıldı. Açıldı açıldı.
Gel lan.
Aç aç. Vur tekmeyi. Bak birine 2,5 milyon patlayacak.
270. 5-5 item umarım bulursun dostum.
Alıştın sen de.
Ya beyler biz kasayı açarken şu arkadaşı atsak mı ya?
<clears throat>
Buna çok düşüyor fark. Bilmiyor fark.
Ya o bir de statikten para da aldı bu adam hani.
Aynen ben diyorum ki atalım bunu parktan. Chest'leri açarken.
Kaç K? 310K aldım.
1.23. Kime verdi bu parayı en son?
Abi 401K aldım. <laughs>
Ya oğlum bak. Bana 200K mı öyle bir şey attı.
Ha, herkes öyle düşününce kanka adam kalmıyor.
At abi arkadaşlar. Ömer'e at, Ömer'e atın partiden. Ömer'e atın.
Abi 54K.
36K mı?
54K çok temiz.
Direkt 100K tertemizinden.
Kaç 110K 54K gerekiyor.
Kardeşim para böyle yenir.
Vurdum depi. Of 100K.
74 mü?
Sonunda 100K gel. Ne yürürken ya?
Bir daha deminki savaşı kaydedemedim ben ya.
Nasıl kaydedemedin ya?
Bana diyeydin ben alırdım hemen.
Adem sen kaydettin mi sen?
Yok şaka yapıyorum ben <laughs> kayıtlı falan değilim.
Kanka şaka mısın ya?
Bana diyeydin alırdım ben. O an diyeydin hemen alırdım. 2 dakikalık videosu.
Yok. Bildirim gelmedi. Arkada kendi kendine disk kalmadı kardeşim demiş bana o uygulama.
Ben de yayın açayım.
Ben foto video yapma baksana.
Bunlar haydatı bura bu arada. Bir anda çıkıp patlarlar.
Tamam diğer map'e gidelim.
Tam da kill almıştım ya.
Ekip canavar.
Alttaki mi yukarıdaki mi?
Bu kill'in videosu gitmedi ya.
Şu da onların.
Neyse be kanka.
Abi healer'ım burada mı?
Topladım bir anda burayı.
Böyle komple bir topla abi.
Ya orospu çocuğu.
Şöyle gir karambole.
Abi ben ne stun yedim ya.
Biri geldi. 5-1 spear.
Düşür düşür evlatsan.
Dur öne geçiyorum. Gelin gelin. Düşürdüm ben bunu.
Healer! Heal!
Tamam ben
Adam dönse seni keser.
keser de ölmem.
Şey canavar gibi ekibe bak.
Yakalayın lan, 100K'sını alacağız o adamın.
Allah'ın aslanları, Allah'ın aslanları. <laughs>
Ver lan paranı.
Benim ne yaptı lan?
Tek yat lan aşağı.
Parayı bölüşeceğiz zaten. Bu arada ne varsa ortak.
Abi en başta demediniz.
Adam geliyor size doğru. Bloodmoon, Bloodmoon düşür, düşür, düşür.
Bak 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 bak.
Bloodmoon düşür.
Ne bu heal? Adam kendine full heal basıyor.
Çok çok iyi.
Lan can kalmadı.
Ne oluyor oğlum? Bir anda adam klip çekti bize.
Canlarımız yarıdaydı zaten.
Ananı satayım, rezit bastım ben. Benim kaçmam lazım.
Yok kaçma kaçma, fullledim seni. Abi candan kaçma. Kaç kaç şimdi?
Kardeşim.
Kaç.
Altıma sıçıyorum, adam tek atıyor bana.
W artı MB yesem var ya.
Ver lan paranı.
Oh.
<laughs>
Onun da içinden geçti.
Ya para ya para ya
Abi mana kalmadı bende. Mana
Biz...
Duvar açıyorum adamlara.
Kaç kaç kaç, çık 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 çık. Hammer hammer. PvP bunlar.
Bir şey diyeyim mi? Oynarız oynarız. Adamları bir istek atalım, tamam mı?
Kaç kişiler baksanıza hızlıca stat.
Abi 14 milyon kill fame'i var.
1347.
Sikeriz atarız bunları.
3 kişiler, 3 kişiler.
İndim.
Emin misiniz? Giriyoruz mu?
Girdik abi bile.
Blood Moon'a güvenirse belki alırsınız.
Bende iksir yok ya.
Bu da artı duruma bağlı OC basın.
Tek lan bu. Combo atacak bize. Acaba.
Combo atabilir.
Yo yo tam geldi, arkadaşı geldi. 3'ler mi harbiden?
Arkadaşı imp.
3 3'ler de sağlam üçler.
1400 imp.
Sıkıntı yok.
Healer'a ben aldım. Healer bende.
Geberin lan.
Semih hadi.
Beyler rakip hile bakın. Semih ölecek çünkü.
Semih'i koruyor.
Semih sana yardım etmeye çalışıyorum kanka. Kaç. Olmadı mı?
Bir Guardian Helmet bassaydınız çok güzel olurdu amına koyayım ya.
Kardeşim var da bizim atmıyoruz ya. Kaçabilen kaçsın, kolu geldi.
Abi çok kötü oynadım ben amına koyayım ya. Bize fazla odaklandım.
Ben senin 50 falan aldım. 50 kaskı bir de şeyini aldım.
Güzel güzel. Kalan loot'u paylaşırız artık.
Size fazla odaklandım, kendimi tutmadım amına koyayım.
Yapacak bir şey yok. Yapma be oğlum. Sen de mi gittin?
Öldün mü?
Oğlum ben bu arada sizin itemları kurtardım. <laughs> Apple ateş falan.
Benimkini kurtaraman.
Seninkini kurtaramam ama ikisininkini kurtardım. <laughs> Kaçıyorum şu an.
Kan getir ne getirdiysen onları bölüşürüz artık.
Şeyleri falan aldım. Sopaları, senin silahın, zırhın, botun falan hepsi duruyor bende.
Benim mi?
Hadi bakalım.
Kimin?
Üstün ne kadar Ömer?
Bunlar senin değil mi?
Yani
Al.
adam kaçırmış hırsız.
Ben de atıyorum şuraya.
<laughs>
Oğlum adamlara ben zaten iki buçuk
Al senden bunları kurtardım hoca. <laughs> Gerisi.
M verdim.
Beyler en sonki olaydan sonra itemlerimi giydim ve Mist'e geçtim. Şimdi Mist'teki ilk savaşımızı yapacağız. Bakalım nasıl gidecek. Umarım eğlenirsiniz. Karşımızdaki adam Dagger. Kendisi 4-1 Dagger ama bizim spam'imiz olmadığı için bize savaşmak istiyor. Yani herkes istiyor aslında bize savaşmak. Zaten genel olarak hep böyle şeyler yaşayacağız. Bizden düşük IP'ler bize saldırmak isteyecek. Spam olmadığı için. Şimdi bu adamla savaşıyoruz. Çok fazla savaşı resetledi adam. Ben de o yüzden bye bye yazıp fake attım. İnmesi için zorladım. Ondan sonra da indi. Kankalar burada da Mist'e kaleye girmiştim. AB'ye. Etrafta farmlarken bir yerlerin çok fazla slot kesildiğini fark ettim. Burada bir yumruğa denk geldik. Skill'lerimi değiştirdim ve adamın üstüne doğru koşmaya başladım.
Direkt olarak adama yapışıp taramaya başladım. Adamın kafalığını bekliyorum aslında. Kafalık attığı an kaçmaya başlamam gerek. Adamın kafalığı ölümsüzlük veriyor adama. 6 saniye 5 saniye boyunca falan saldıramıyorum adama. Şimdi tamam. Adam kafalığını kullandı, kaçıyorum. Kafalığı bittiği an artık tamamen güç bende. Adamı takipliyorum. Adamın E skillini dodge'luyoruz. Daha sonra da adam ölüyor zaten. GGVP. Mist'teki ikinci killimiz. Burada tam <laughs> buff'ı aldım, ilerliyorum. Ayakkabıyı değiştim. Kötü bir ayakkabıda kaldım şu an. Bir baktım arkamdan double blade geliyor. Full spec. 5-4-8-3. Dedim %100 öldüm ben burada. Hani kaçma şansım yok falan. Görünmezlik iksirini basıyorum. Tersten kaçıyorum. Diyorum belki bir umut. Ama şu o an var ya, tüm mal varlığım o set olduğu için hani çok elim titriyor şu an kaçarken. Sonra bakıyorum adam yetişti falan, öldüm. %100 öldüm kanka, hani Purge atsa öleceğim falan diyorum içimden. Paranoyak oldum iyice. Adam içeri girdiği zaman E atmamam lazım. E attığın zaman adam damage yiyor. Damage yerse de kapıdan çıkamıyorsun. Skill'imi atmadım o yüzden dümdüz yürüyerek çıktım. Bu sefer bir demonikle karşılaştım. Skill'lerim yanlış skill'lerdi ama adam direkt canı az ve enik olduğu için indim. Bayağı bir uzun bir kovalamaca yaşanacak burada. <laughs> Yani kolay gelsin izlerken.
Finalde de adam Türk çıktı ve durduk yere sövmeye başladı bana. Adamın zırhı falan full spec. Burada tribe giriyor bana ölünce. Anlamadım. Toplamda 4,5 saat oynamışız hesapta ve şu ana kadar yaptıklarımızı gördünüz zaten. Her bir şeyi göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi çorbamı falan tazeledim. Tekrardan çıkacağım. Hesapta 12 tane kill var artık. Hayırlı uğurlu olsun. Mist'te okçu buldum. Biriyle savaşıyordu. Canı da çok azdı. Şöyle bir atlamaya çalıştım da. Başaramadık maalesef. Yetişemedim ben. O yüzden kaçtı gitti adam. Daha sonra tekrardan kale buldum. Biraz daha farmladım. Kale bulduğum her an gireceğim ve farmlayacağım bu arada. Spec kasmam gerekiyor. Bu seferki rakibimiz Avalon Fist. Bu da bizden düşük IP ama spekleri bana göre daha iyi. O yüzden düşük IP ile bile neredeyse benimle IP alıyor. KP giymediği için düşük gözüküyor sadece. Burada bir bug oluşuyor. İnternetim mi gidiyor ne gidiyor bilmiyorum ama pingim falan normal. Hiçbir şekilde skill atamıyorum. Bak park etti çar kendi kendine. Zırh basıyorum, zırh basılmıyor falan. Hani boş yere ölüyordum az daha. Tüm seti kaybedecektim burada. Resetliyorum ben hemen. Tekrardan savaşacağız adamla. Adamın E skill'i havaya zıplatmasın diye E atayım dedim de tutturamadım. Neyse yine dövüyoruz adamı. Sıkıntı yok. Bu adamla da birazcık kovalamaca yaşıyoruz. Adamı kovalıyorum.
Finalde onu da kestik. Tertemiz. Adam ha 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 yazıyor bize. Beyler videoyu alamadım. Kayıt durmuş. Şu şekilde göstereyim. Setimle Dual Sword'a böyle inkalk inkalk falan yaparken, trollerken adam tutturdu ve kaçamadım adamdan, öldüm. Bu şekilde. Ben de madem öldüm tüm itemlerimi satayım. Cebimde biraz para biriksin. Black Market'e götürebileceğim itemleri de cebimde tutayım. Onları Black Market'e götürürüm dedim. Sonra da Limers'ten biraz item topladım. Cebimdeki nakit parayla. Bunları Black Market'e yatırdım. Dediğim gibi önceki videoda da demiştim. Nereden taşıdığımı falan göstermeyeceğim. Ama yani videolar var kanalımda, izleyebilirsiniz. Daha sonra bunu yaptıktan sonra da Carlion'dan direkt Black Market'e item taşıdım birazcık. Cebimizde güzelce bir para oldu. Bu videoluk bu kadar diyelim. Diğer videoda görüşmek üzere.